Sağ olun. Kendinize sağlık.
Hastamız öğretmen.
Bel fıtığı hastalığı olan 42 yaşındaki Hasan Karaca 5 yıldır doktor doktor gezerek fıtık hastalığının tedavisini bulmaya çalıştı.
Hocam bu kadar. En son geçen Kasım'da da görüşmüştük.
Fıtık hastalığında ilk 8 saat yapılan cerrahinin yüz güldürücü sonuçlar verdiğini belirten beyin cerrahi ve hastalıkları uzmanı operatör doktor Mehmet Koparan, cerrahide gecikme olması demek hastanın idrar ve büyük tuvaletinin tutamaması, cinsel güç kaybı ve ayaklarda güçsüzlük gibi kalıcı hasarlara sebep olur. O nedenle bu tip hastaların erken tanı ve teşhisi önemlidir dedi.
Hasta bel ağrısı, ayaklarda ağrı, his kaybı, idrar ve gayta yapamama şikayetiyle geldi. Hastaya cauda equina sendromu tanısı kondu. Hasta acil olarak ameliyata alındı. Bu hastalarda önemli olan cerrahi yaparken cerrahi zamanlamadır. İlk 8 saat yapılan cerrahiler en yüz güldürücü sonuç veren cerrahilerdir. Cerrahide gecikme olması demek hastanın idrar ve büyük tuvaletini tutamaması, cinsel güç kaybı ve ayaklarda güçsüzlük gibi kalıcı hasarlara sebep olur. O nedenle bu tip hastalıkların erken tanı ve teşhisi çok ama çok önemlidir. Hasta bize bel ağrısı, idrar ve büyük tuvaleti yapamama ve duyu kayıplarıyla geldi. Bu hasta bu nedenle ameliyat edildi. Ameliyattan sonra hastanın ağrıları, ayaklardaki güçsüzlük şikayetleri düzeldi. His kaybı en geç düzelen bulgu olduğu için hala devam ediyor ve idrar ve büyük tuvaletini yapmaya başladı. Bu hastalarda idrar ve büyük tuvalet tutamama kalıcı hasarın ana göstergesidir. O aşamaya geçmeden cerrahinin yapılması önemlidir. Şu anda hastamız gayet iyi. Dediğim gibi bütün şikayetleri düzeldi. Sadece his kaybı ile ilgili şikayetimiz düzelmedi. O en son düzelen şikayet, onu takip ediyoruz. Özellikle L4-5 düzeyindeki geniş, orta hattan basan fıtıklarda bu şekilde cauda equina dediğimiz bizim acil vakalarımızda karşılaşma ihtimalimiz çok yüksek. Bu nedenle bu hastaların eğer cerrahi boyutu varsa hasta ve hasta yakınlarının ameliyat ettirmiyoruz gibi bir lüksün içerisine girmemesi ve doğru cerrahinin doğru zaman içerisinde yapılması en uygun bir yaklaşımdır.
Ben bu bel fıtığı hastalığını yaklaşık olarak 4-5 yıldır çekiyorum. Bu 4-5 yıl süre içerisinde 3 farklı doktora gittim. Tomografi ve MR çekmelerine rağmen ameliyatlık bir durumun gerekli olmadığını söylediler. En son bundan bir 5 gün önce, yani cumartesi pazar gününe denk gelen sürede ben yerde kaldım. Kendi başıma ayağa kalkamıyordum. Ayaklarımda güçsüzlük ve vücudumun bazı yerlerinde de Vücudumun bazı yerlerinde hissizlik vardı. En son pazartesi günü apar topar geldim, Mehmet Hoca ile görüştüm. Bana durumun aciliyetini anlattı. Hemen MR'ımı çekti ve MR sonucunda benim acilen, çok acil bir şekilde ameliyat olmam gerektiğini söyledi. Eğer olmazsam bu sonucu felce kadar gidebileceğini söyledi. Ve zaten benim eşim de yanımdaydı. Hemen biz de hemen karar verdik ve ameliyat olmaya karar verdik. En hızlı bir şekilde bizi ameliyata hazırlayıp bizi ameliyat ettiler pazartesi günü. Çok şükür ameliyattan sonra artık kalkıp ayaklarıma basabiliyorum. Ama yalnız yine büyük ve küçük abdestte daha da sıkıntılarım devam ediyor. Kalkamıyordum ve ayağa da kalkamıyordum.
Cinsel organ ve makat bölgesinde uyuşmalara sebep oldu.
Uyuşma var hocam.